Merhaba sevgili çocuklar. Sibel öğretmenle birlikte yine bir dördüncü sınıf matematik dersindesiniz. Bugünkü dersimizde konumuz birim kesirleri karşılaştırma ve sıralama olacak. Aynı zamanda sayı doğrusu üzerinde birim kesiri göstereceğiz hep birlikte. Birim kesir dedim, yine ders materyalleriyle geldim size. Geçen dersimizde de hatırlarsanız oldukça keyifli materyaller vardı. Bugün de yine onlardan sizlere örnekler göstereceğim. Bakın. Çok hoş, evet. Konumuza geçelim isterseniz. Birim kesir dedik. Nedir birim kesir? Payı bir olan kesirlere birim kesir denir. Bir bütün eş parçalara ayrılıp bir eş parçası alınabilir. Bu durumda birim kesir elde edilir. Birim kesrin payı birdir. Paydası farklı sayılar olabilir. Hemen örneklerimize baktığımızda ne görüyoruz? bir bölü altı, bir bölü dokuz, bir bölü on üç, bir bölü kırk iki gibi. Yani bir kesirde pay bir ise biz bu kesre birim kesir diyoruz. Yani ne demektir? Bir bütünü eş parçalara bölmüşler ve eş parçalardan bir tanesini almışlar. Hemen materyalim üzerinde size göstermek istiyorum. Bakın bir bütün. Evet, bu bütünü sekiz tane eş parçaya bölmüşüz. Ve bu sekiz tane eş parçadan aldığımız bir tanesi, yani bir bölü sekizlik ya da sekizde birlik kısmı bize birim kesri vermektedir çocuklar. Evet, materyaller üzerinde daha etkili olacaktır anlamamız. Alttaki örneklere de bakalım. Yine modeller üzerinde ben size gösterdim. Bakın benim gösterdiğim sekizde birlik kısım, az önce gösterdiğim. Bir diğeri bir bütünü on altı eşit parçaya bölmüşler ve bir parçasını almışlar. Yani bir bölü on altı birim kesri. Bir diğerine baktığımızda bir bütünü üç eşit parçaya bölmüşler ve bir parçasını almışlar. Yani üçte birlik bir kısmı. Yine bütün üzerinde size göstermek istiyorum. Materyalimde farklı büyüklükteki birim kesirler var. Bunlardan yine bir örnek göstereceğim. Bakın. Bir bütünü, gördüğünüz gibi bir bütünü dört tane eşit parçaya bölmüşler ve bu dört eşit parçadan bir tanesini almışlar. İşte elimde gördüğünüz bir birim kesir modelini ifade etmektedir. Aynı zamanda bir bütünü altı eşit parçaya böldüğünüzde aldığınız birim kesir, bir bütünü sekiz eşit parçaya böldüğünüzde aldığınız sekizde birlik birim kesir, bir bütünü iki eşit parçaya böldüğünüzde aldığınız birim kesir. Bu şekilde birim kesirlerimizi de modeller üzerinde göstermiş olduk.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birim kesirleri karşılaştırma ve sıralama dedik. Karşılaştırma ve sıralama neye göre yapılır çocuklar? Büyüklük durumuna göre yapılır. Ona göre birim kesirleri karşılaştırırken kesirlerin paydasına bakarız. Çünkü hepsinde pay bir zaten. Paydası büyük olan kesrin değeri daha küçüktür. Yani hepsinin payı bir, üst kısımlar bir. O halde diyoruz paydası ne kadar büyükse kesrin değeri o kadar küçüktür. Yani birim kesrin paydası arttıkça değeri azalır. Hemen örnek çizimler üzerinde inceleyelim bakalım. Bir bütünü çizmişiz. Bir bütünün tamamını ifade ediyor burada bu. Bir de birlik kısım. Aynı şekilde bir bütünü iki eşit parçaya bölmüşüz. Bir bütünü üç eşit parçaya bölmüşüz. Bir bütünü dört eşit parçaya bölmüşüz ve bir bütünü altı eşit parçaya bölmüşüz. Bu durumda her bir birim kesri karşılaştırdığımızda çocuklar bakın büyüklük farklarını daha iyi gö- göreceksiniz. Geçen haftaki birim kesir modellerinden yine size tekrar göstermek istiyorum. Bakın bir bütünü ifade eder. Görüyorsunuz. O bir bütünü iki eşit parçaya böldüğünüzde bakın şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bir bütünü iki eşit parçaya böldüğünüzde buradaki bir bölü iki nedir? Birim kesiri ifade eder. Aynı bütünü iki parçaya değil de üç parçaya böldüğümüzü düşünelim çocuklar. Bakın aynı bütün. bir, iki ve üç. Şöyle yapayım, kırmızı parçaları daha iyi karşılaştırma imkanınız olsun. Evet. Bakın parçalar ne oldu? Payda büyüdükçe kesrin değeri küçüldü. Devam edelim. Bir bütünü bu defa üçten sonra neye bölelim? dörde bölelim. Bakın dört eşit parçaya böldüğümde görüyorsunuz. Bakın çok daha kolay buradan gözlemleyeceksiniz. Paydadaki sayı büyüdükçe kesrin değeri küçülüyor çocuklar. Evet, işte birim kesirlerde pay zaten hep bir. O nedenle birim kesirlerde paydalar büyüdükçe kesrin değeri küçülür. Hatta devam edecek olursam bir de ne olarak gösterelim? Bütünümüzü beşe bölelim bakalım çocuklar. Ekrana hepsi tam sığmadığı için böyle biraz ilerleterek gösteriyorum. Bakın aynı bütünü dörde değil de beşe böldüğümüzde payı ne kadar da küçülüyor. İşte bakın şu kırmızının gittikçe daralması bize bir birim kesirde payda büyüdükçe kesrin değeri küçülür ifadesini göstermektedir çocuklar. Evet.
Bu şekilde de modellerimizi de size gösterdikten sonra örnek üzerinde de sıralama yapmak istiyorum. Evet, çok parçalı olduğu için kesirlerimizi şöyle kenara alıyorum. Burada aynı şekilde zaten modellemişim çocuklar. Materyallerde gösterdiğim kesri bir bütün, bir bölü ikilik birim kesir, bir bölü üçlük, bir bölü dört ve bir bölü altı. Buna göre bizden bunu sıralamamızı isterse biz kuralı biliyoruz. Birim kesirlerde payda büyüdükçe kesrin değeri küçülür. O halde bu sıralamayı yapacak olursak en büyüğü hangisini söyleriz? Bir bütün en büyüğü ifade eder. Daha sonra paydası en küçük olan sayı daha büyüktür. Yani bir büyüktür bir bölü ikiden. O da büyüktür bir bölü üçten. O da büyüktür bir bölü dörtten ve o da büyüktür bir bölü altıdan. Bu şekildeki sıralamamız büyükten küçüğe doğru. Gördüğünüz gibi payda büyüdükçe kesrin değeri küçülüyor. Tam tersi olarak küçükten büyüğe doğru sıralamak istersem bakalım paydası en büyük olan kesir bir bölü altı burada en küçüğü ifade eder. Küçüktür bir bölü dörtten. O da küçüktür bir bölü üçten. O da küçüktür bir bölü ikiden ve o da küçüktür birden. Evet, bu sıralamayı da yaparken büyük küçük sembollerimizi de unutmuyoruz, tamam mı çocuklar? Semboller kullanılarak sıralama ve karşılaştırmalarımızı da göstermiş oluyoruz. Önemli bir bilgi. Bize verilirken kesirlerin birim kesirleri bulunurken dedik. Bir kesrin paydası aynen yazılır ve pay kısmına bir getirilir. Yani bize verilmiş herhangi bir basit kesrin bizden birim kesir kadarını istiyorsa ne yapıyormuşuz çocuklar? Pay kısmına bir getiriyoruz ve paydayı olduğu gibi yazıyoruz. Hemen örnek üzerinde inceleyelim. Örnekte bize beş bölü dokuz kesrinin birim kesrini yazalım demiş. O halde ne yapıyoruz? Kural belli çocuklar. Pay kısmına bir getirilir. Yani burada beş olan payı bire çeviririz. Payda aynen yazılır. dokuz pay, e, paydadaki dokuz sayısını aynen yazarız. O halde beş bölü dokuz basit kesrinin birim kesir hali de bizden isterse bir bölü dokuz olur diye ifade edebiliriz. Bu da oldukça kolay bir yöntem. Şimdi gelelim. Birim kesirin ne olduğunu öğrendik. Birim kesirlerle karşılaştırma ve sıralama yapmayı öğrendik. Bunun için zaten temel kuralımız vardı. Bundan bahsettik. Ve bir de bizden birim kesirleri sayı doğrusunda gösterelim demiş. Şimdi biliyorsunuz sayı doğrusu, bu dümdüz çizgi olan sayı doğrusunda çocuklar her iki sayı arası bir bütünü ifade eder. Bizim tabi buradaki başlangıcımız ne? Sıfır sayısı. O halde sıfır ve bir arası bize bir bütünü ifade eder. Bakın bütün kesirlerde bu zemini hazırladım zaten ben. Şimdi bize verilmiş birim kesirleri sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Biz hep şunu savunuyoruz, ifade ediyoruz. Bir bütünü kaça bölüyoruz? Paydadaki sayıya. O halde öncelikle paydaya bakıyorum.
bir bölü dört birim kesrini sayı doğrusunda gösterelim demiş. Bizim için buradaki bütün nedir çocuklar? sıfır ve bir sayısı arasındaki alandır değil mi? Biz burayı neye böleceğiz? Paydada kaç var? dört var. Biz burayı dört eşit parçaya bölecek olursak dörde bölmek için kısa yoldan önce ikiye bölüyorum bakın. Sonra buraları da kendi arasında ikiye böldüğüm zaman bir, iki, üç ve dört olacak şekilde bir bütünü dört eşit parçaya bölüyorum. Bu ne demektir? sıfır ile bir arasını dört eşit parçaya böldüm. Yani dörtte birlik kısım demektir değil mi? dörtte iki, dörtte üçlük. Zaten bir bütün burada dört bölü dördü yani tamamını ifade eder. Bizden istediği kısım neresi çocuklar? Birim kesir kadarlık yeri. O halde birim kesirde sayı doğrusu üzerinde göstereceksek bizi ilgilendiren kısım burasıdır. Yani sıfır ila bir bölü dörtlük kısım bu kesrin bize bizim birim kesir olarak sayı doğrusu üzerinde gösterimini ifade eder. Gelelim ikinci kesrimize. Yine bir birim kesir ve sayı doğrusunda göstereceğiz. bir bölü altı birim kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Yine bütünümüz belli, bakın sıfır ve bir arası bir bütünü ifade eder. Biz bu bir bütünü kaça böleceğiz? Payda da kaç var? altı var. Yine aynı kolay yöntemi uygulamak istiyorum. Çift sayılarda e, paydada çift sayı olduğu zaman sayı doğrusunda gösterirken iki iki bölerek daha kolay bir işlem yapabilirsiniz. Önce ikiye bölüyorum. Sonra her bir parçayı kendi arasında üçe böldüğümde sayı doğrusunda ne yapmış oluyorum? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane eş parça elde etmiş oluyorum. Zaten payda da altı var. O halde bulduğum her bir parça bana neyi ifade eder çocuklar? altıda birlik kısmı, altıda bir. Bu şekilde altıda birlik bir kısmı ifade eder. Bizden göstermemizi istediği yer neresi? altıda birlik, yani şurası çocuklar. İstediği nokta burayı ifade eder. altıda iki, altıda üç, altıda dört, altıda beş ve altıda altı olarak bir bütünü bu şekilde tamamlar. Diğer tarafları çizmiyorum. Siz zaten görüyorsunuzdur. Ve son olarak ne istemiş? sekizde bir birim kesrini sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Yine söylüyorum. Bizim için sayı doğrusu üzerinde sıfır ve bir arasındaki mesafe bir bütünü ifade eder. O halde ben bu bütünü ne yapacağım? Paydadaki sekize böleceğim. Hemen kısa yoldan eşit bir şekilde bölmeye çalışıyorum. Tabii cetvel kullanmıyorum. Sizler kullanabilirsiniz ama ben hızlı olarak en doğru nasıl bölebileceğinizi gösteriyorum. Önce ikiye böldüm. Sonra her bir parçayı kendi içinde ikiye böldüm. dört parça. Sonra bunları da kendi içerisinde ikiye böldüğüm zaman sayı doğrusu arasındaki bir bütünü sekiz eşit parçaya bölmüş oldum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Oluşturduğum her bir parça bir bölü sekizi ifade eder. Bu birim kesri de sayı doğrusu üzerinde göstereceksem Bizden istediği bir bölü sekizlik kısmı sayı doğrusunda buraya karşılık gelir. sekizde iki, sekizde üç diye devam eder. Evet çocuklar, birim kesir nedir? Birim kesirlerde nasıl sıralama ve karşılaştırma yaparız? Birim kesirleri nasıl sayı doğrusunda gösteririz? Bugünkü dersimizde bunu görmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Bir başka derste görüşmek üzere, hoşça kalın.